Ünlü bir kitap satış sitesinin ayın yazarı olarak öne çıkarttığı Siyonist Harari, küreselcilerin dünyadaki en güçlü temsilcilerinden biri. iki bin otuz ajandasına hizmet eden Harari, mülkiyetsiz, cinsiyetsiz, dinsiz bir tek dünya devleti hayali kuruyor. Yahudi kökenli olan Harari, aynı zamanda menajeri olan bir erkekle evli. İşgal ettikleri topraklarda yasak olduğu için bu sapkın evliliği Toronto'da gerçekleştirmişler. Kişinin özel hayatı, mahremiyeti bize ne diyebilirsiniz? Fakat Harari bu konuda sizinle aynı fikirde değil. Mahremiyetin gereksiz olduğunu söyleyen Harari, bu sapkınlığını Davos'ta kendisi dile getirdi. Dinsiz Türkçülük akımının temsilcileri ülkemizde Harari'nin kitaplarını kaynak olarak okuyor ve okutuyorlar. Kendi dışkısını yiyen, kız öğrencisini taciz eden ahlaksız profesör gibi İslam düşmanlığını aleni dile getirenler Harari ile aynı safta yer alıyorlar. İşlerine geldiği zaman en büyük Türkçü olan bu güruh, Siyonizmin bütün projelerine koşulsuz şartsız itaat ediyorlar. Bu Siyonist yazarın kitapları ülkemizde milyona yakın satış rakamlarına ulaştı. Artık milli değerlerimize ve manevi değerlerimize sahip çıkma zamanı.